Sen orada oturarak rahat mısın, yerde oturarak? Sana bir şey çekelim önüne. İlk defa görüyorum bu formasyonu. Ama futbolda da pek çok şey ilk defa görüyoruz. Ve çocuklara helal olsun. Fenerbahçe tribünlerini görmek istediği seviyede bir mücadele verdiler. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii burada insan ister istemez de <laughs> bu zamana kadar neredeydiniz diye sorma ihtiyacı duyuyor. Yani cep telefonlarına şöyle çek de markası da çıksın. Süreçler eskisi gibi çalışmıyor. Şimdi 3 tane hakem atandı devre arasında Süper Lig'e. Bu 3 hakem zaten Nihat Bey göreve geldiğinden beri kural sınavı ve yabancı dil sınavı yapılmıyor. Bir de üstüne üstelik bu Ocak ayında atletik performans testleri de kaldırıldı. Yani Erol Bey, hala şansınız var hakem olmak için. En şık sen giyindiğin için hak ediyorsun mikrofonu.
Şimdi
Eskiden nasıl gelinirdi böyle toplantılara?
hakemlerin bile tavır aldığı MHK'ya karşı siz ne kadar sessiz kalmayı düşünüyorsunuz? Yani istifa etmeleri için.
Daha ne diyeyim ya?
Hayır hayır, bir saniye.
Ya bir tokatlamadım kaldı. <laughs> Daha ne diyebilirim?
Tamam, istifa etmeleri.
Sor tabii.
Başkanım, şimdi ben Milli Gazete'den İlhami Yetiş. Teknik direktör konusunu ne zaman konuşacağız?
Zamanı gelince.
Zaman ne zaman? Yani
İşte o zaman.
bu konuda bir an önce biz de bilgi almak istiyoruz, o yüzden soruyorum.
Zamanı gelince bilgi vereceğiz.
Tamam başkanım, teşekkürler.
Sandığından erken de olabilir. %4,5'un onda birine. Bravo. Hayır, şu an binde 45. 4,5 olması lazım diyorum. Bir daha söyleyeyim istiyorsan. Eskiden pasta küçükken %4,5 alan kulüpler pasta büyüyünce bugün binde 45 alıyorlar. Anlaşamadık. Şimdi çizip versene, çizip. Ya 10 misli, evet. Gayet normal değerlendiriyorum çünkü CSKA Moskova 13 hissedardan biri. Yani hissedarlığını kaybetmedi. Ama hissedar, yani yönetim kuruluna bugün İrfan sen oy verme, sakallı gelmişsin denmiyor. Yönetim kurulu üyesinden oy verme hakkın varsa oy veriyorsun. Tamam mı? Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.